Dubai'de Hintli bir gencin evlilik teklifi hüsranla sonuçlandı. Sevgilisine A V M'de sürpriz evlenme teklifinde bulunan genç, kız arkadaşının tepkisi karşısında şaşkına döndü. Dubai'de bir genç üç ay önce tanıştığı sevgilisine sürpriz evlenme teklifinde bulundu. Müzikli teklif sırasında gitar çalan görevlinin elinden mikrofonu alan genç sevgilisine dönerek konuşmaya başladı.
Uh, sorry to interrupt your shopping and your evening. Uh, I just have a very special message for a very special girl. This is where we met three months ago.
Onu çok sevdiğini belirten genç diz çökerek kız arkadaşına evlenme teklif etmeye hazırlandı.
When you smile, the whole world stops and stares for a while.
Bu sırada kız arkadaşının dur demesine rağmen sözlerine devam eden genç sevgilisinden beklenmedik tepkiyle karşılaştı.
And my heart begins to beat. And there's nothing else that I seek except you. And I just have one question for you. No, Janu, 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 I need to. Janu, please. I need to, I need to. You truly make me the happiest person on earth.
Müzisyenlerden birinin gitarını alan genç kız sevgilisinin kafasına vurdu.
You truly make me the happiest person on earth. And
Genç adam aldığı darbeyle şaşkına dönerken çevrede ise büyük bir sessizlik yaşandı.